Hepinize merhaba arkadaşlar. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir aşkı ile ilgili inanılmaz bir haber vereceğim sizlere. Hiç duymadığınız bir haber bu. Ayrıntılara geçmeden önce abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Özellikle Mert ve Afra ikilisi hiç ayrılmasın diyorsanız bu videoya en az 100 beğeni bekliyoruz. Hemen konumuza geçelim. Dostlar, Onur Akay'ın haberine göre Afra Saraçoğlu geçen günlerde yeni dizisi Aile Bir İmtihandır dizisi için saçını boyatmaya gitti, yani kuaföre gittiği söylendi. Ve buna göre de kuaför salonundan gelen bir bilgiye göre Afra Saraçoğlu saçları boyanırken WhatsApp üzerinden Mert Ramazan Demir ile konuştuğu belirtildi. Biliyorsunuz Mert Ramazan Demir İspanya'ya gitti. Barcelona'ya gitti, İspanya Barcelona'ya ve bu süreçte Mert Ramazan Demir bir tatil yapıyor. Çünkü daha dizisi başlamadı ve kuaförde WhatsApp üzerinden Mert Ramazan Demir ile konuşmuş Afra Saraçoğlu kuaför salonundan gelen, oradaki çalışanlardan gelen bilgilere göre ve Onur Akay da bunu habere dökmüş. Bununla birlikte oradaki tanıkların söylediklerine göre Afra'nın Mert ile gürültülü ve büyük bir aşkla konuştuğunu, bunun muhabirlerin bulamadığı çok özel bir gelişme olduğunu da aktardı yine Onur Akay. Mert'in tatili ile ilgili Mert Ramazan Demir'in bir proje olmadığı için yurt dışından dönmeyi geciktirdiği ve şu anda Barcelona'da arkadaşı Yasir ile tatilde olduğu bilgisi de paylaşıldı dostlar. Bu çok önemli bir gelişme. Yani buradan da şunu görebiliyoruz ki Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in aşkları devam ediyor. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda düşüncelerinizden bahsedin ama gelişmeler bu yönde. Bu süreçte abone olmayı, videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar. Bir sonraki yeni videomuzda görüşmek üzere.